Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Selim'in hesabının içinden geçeceğiz, içinden. Selim'in hesabının içinden geçeceğiz arkadaşlar. İlk önce şunu yapmadan olmuyor. Ee... <laughs> Çok kötü bir şey yapıyoruz şu an ama. Diğeri buradaki şey yapalım. Çince midir nedir bilmediğim bir dil var. Bunu yapalım abi. Video kayıtta değil mi lan? Onu kayıtta. Bu hesabın içinden geçeceğiz. Mesela kupa düşürelim. Aynen kupa düşürelim abi. Kupa düş... Oğlum bu dil ne bu dil ne? Bu hesabı Selim Efe benim içinden geçecek. Ne yapacağız biz? Neyse. Gel öldür beni kankam. Onuncu olayım hadi lütfen. Kankam öldürür müsün? Ne zaman? Allah kahretmesin seni. Lan bir öldüremedin beni ya. Onuncuyum değil mi? Allah kahretmesin, dokuzuncu oldum. Neyse. Şimdi şu altınları <laughs> altınları sinsi sinsi şeyleri harcayalım mı acaba? <laughs> Bu videoyu orada Selim'i izlerse beni öldürecek biliyorum. Bu taşları o kadar biriktiriyor ya. Bunları yapmayacağım, yok. Bunu yapamam. O kadar biriktiriyor. Önce sezona bakalım. Hmm. Neyse. Şimdi dükkana girelim. Burada neler var neler yok. Oo, bayağı teklif var. Şimdi otuz taşla otuz taş harcayayım düşünmüyorum. Koda şöyle bir şey yazsam. Böyle bir kod var mıdır? Yoktur. Bütün kodları sende diyorum. Belki bazı kodlar banlatabiliyor da. Şöyle bir kod deneyeyim mesela. Yok olmuyor. Neyse boşver. Şimdi Brawl Pass'a bağlı değil mi bu hesap? Şimdi arkadaşlar bu hesabı silelim mi? Ya da dur. <laughs> Arkadaşlar bunu yapalım bence. Oo kankam sana yakışır. <laughs> Aa, bir içinden geçtik bu hesabı. Bir dakika. Bert'ine gidelim. Bir tane mi hesabı var acaba? Merak ettim. Senin hesaplarına bakacağım. O hesaplar bana gösterilecek kankam. Bakalım. Bir de benim hesabım var aynen.
Gelelim şu hesaba. İçinden geçtik abi. İçinden geçtik ya. Şimdi size bir şey diyeceğim. Bu hesabı şimdi ben taşını harcamıyorum. Ama ve lakin altınını harcadım. Şimdi ben yıldız üstlerini niye harcamayayım? Ama nasıl harcayacağım? Ve neye harcayacağım? O da bir mantık sorusu. Haydi. Her bir neye harcayacağım ben şimdi? Şöyle yapayım ben. Kupa yoluna gelelim. Kaç kupasın kankam burada? Buraya yakınlaşmış. Buraya yakınlaştıysan iş burada biter abi. Şu Nita'yı alıyorum var ya. Bu Nita'yı alıyorum. Deniyorum. Yani artık. Sonra burada ölüyorum abi. Aa dur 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 dur. Aynen kontrol. <gasps> Bunu nasıl düşünmedik mi? <laughs> Kontrolünü değiştir. Bir dakika kontrolünü. Aha. Abi. <laughs> Bak artık yürümeye bastı da ateş etmeye basacak bir oldu böyle. Böyle acaba. Diyecek. Bir deneyeceğim bir dakika. Şunu bir tek hesaplaşmada bir deneyelim abi. Aa, yapacak bir şey yok. Bakalım. Ben şimdi yürümeye bastığında ateş etmeye basacak sonra böyle. <laughs> Oo, kontrol edilmiyor. Abi gel kupa düşür beni. Ben kupa bak isterim kardeşim abi. Ya oğlum sen öldürene kadar akşam oldu. Neyse. Kaçın. Lan biz kupa. Allah kahretmesin. Abi neyse bu da hediye olsun. Bir dakika şunu da. Başka bir kulübe girelim. Geç. Geç diye şöyle. Atıldım bu kulübe. O nasıl kulüp lan? Bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık. Adamların kupasına şeyine bakar mısınız? Abi kaç kupada adamın Mortis var. Leon'u var kaç kupa. Bitti bu hesap. Ölüm yılı ne ya?
Bayağı karıştırdık yalnız biz bu hesabı ya. Adını değiştiremiyoruz işte bak. Kötü yanı olan adı değişmiyor. Ama adının rengi değişiyor. Şimdi mavi Selim yapalım. Sonra buraya böyle bir tane şey koyalım. Dergelerden gelelim. Belgelerden. Hayır hayır bir dakika. Yapacağım lan bunu. Hadi lan. Biz yaparız. Yapar mıyız? Çok fena bir şekilde yaparız. Gir şuna. Bakın. Bunlar da biz oynamıştık. Şöyle gidiyor gidiyor gidiyor. Böyle bir böyle şeyler yapmışız. Oğlum. Ben bu hesabı kupa kasmayacağım lan. Bu kadar yani. Ad rengi birazcık kötü oldu. Daha kötü yapalım. <laughs> Selim yaptım adamın rengine bak. Abi keşke adı değişse var ya, adı değişse ben bu adı Noob Selim yapmazsam bak. Neyse. Oğlum çok karıştı. Bayağı yalnız. Bayağı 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 karıştırdık hesabı. Abi hadi taşları bıraktım sana bak. Bu iyiliğimi unutma abi. Hadi arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Çok fena yaptık. Bu videodan sonra beni gebertebilirim. Hadi bay bay. Ben kapanmadım.